Başlattın mı? Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz. Başlattım şu anda. <laughs> Kendi kendime konuşuyorum daha. Ee, düğüne geldik arkadaşlar. Kuzenimizin oğlunun düğünü var. Akşam düğünümüz başladı. Biz çalgıdaydık burada oğlan evinde. Şimdi kız evine yenge düşecek. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Hepiniz hiçbiriniz yoksunuz ki. Şöyle göstereyim de.
Beni yakından çekme.
Yakın değil ki.
Biz alalı sekiz sene oldu.
Bu şekilde ezan yine okundu arkadaşlar. Ezenden sonra yengemizi düşecek inşallah. Ayaklandık arkadaşlar. Hepimiz kalktık. Şimdi erkekler öne duracak. Biz de. <laughs> Nilüfer ablanın yanına gidin alın diyorum size çarşafları. İşte. Bir.
Burada düşülmüyormuş ki.
Nerede düşüreceğim şey?
Bak geri yolda. Bir de alalım da bize
Ellerimize ver de yine de bize.
hepsi bir şeyde.
Ha tamam. Dört tanesini bize ayır abla. Yer uzak ya arkadaşlar. O yüzden yarı yola kadar e, motorla gidecek işte arabalarla filan. Yarı yoldan sonra inecek. Herkes yengesini düşecek.
Ha.
Siz de gelin o zaman motorla yarı yola kadar.
Onların
Hep binelim motora.
motor kaçırmışlar.
Ee, bir hafta kala arkadaşlar. Erkek taraf hep böyle akrabalarını, eşini, dostunu okur. Yani davetiye gibi. Okunur. Hani buyurun gelin diye. Ondan sonra saat öğlen vakti hep buraya toplanılır. Burada işte gördüğünüz gibi beyaz e, kıyafet, çarşaflar, perdeler üstümüze örtülür. Kız evine gidilir arkadaşlar. Orada yemek yenir, oynanır. E, geline kına yakılır. O şekilde biter. Bir iki saat durulur. Oynandıktan sonra dağılınır. Akşam da kınaya giderik.
Gel Yiğit yanıma gel. Olmaz da neyse şu kadından al kucağımıza dört tane.
Alırım öyle, o bir şey olmaz. Siz o çarşafı alın, motora koyun. Recep nerede? Bu şekilde örtündük arkadaşlar. Yarı yola kadar arabayla geldik. Şimdi arabadan sonra e, yürüyerek gidecek. Yol şöyle çekeyim sizlere.
Bay bay demiş.
Hadi gidin bay bay. Hadi başı kim çekiyor? Baş yengesi kim? Hala gel.
Sultanı yapalım sultanı.
Yok şu hala mı yapın? Gel hala. He he.
Sultanı yapsaydık.
Bu uzun.
Hani şeyin hani ya?
Kıvrağı getir.
Dur bakalım.
Başingemiz olur arkadaşlar. Önüne, yüzüne kıvrak yapılır. Onun üzerine de ben kamera çekeceğim. Herhalde ben yenge düşemem.
Fark etmez vallahi. Şöyle iki tut bana, iki tane. Yengeler gel, Selçukların dükkanı bu yana geleceğim.
Erkekler bayrağını tutar, önde durur. Recep sen şöyle kenara geç anneciğim. Hii. Düşüyordum Recep.
Anne, bundan bana da lazım.
Yok sana olmaz, geç kenara. Kenara geç. Ha bak o da olur, o da iyi uzunmuş. Ben kaldım. <laughs> Ben video çekeceğim, hadi bakalım. Bilebilse?
Biliyorum anne, biliyorum ben.
Bilemez. Yo yo bırak.
Anne biliyorum ya.
He ben de böyle giderim, ne yapayım?
Anne nereye öyle gittin?
Gelin evine gidecek anneciğim. O diyor beni çek, o diyor beni çek. Arkadaşlar hep kuzenimiz bunlar. Halamın çocukları, kızları. Bekleyin, bekleyin daha, bekle bekle. Daha ev halisi gelmediler. Ben de giydim de arkadaşlar, ben duramayacağım. Durun anam, ne oldunuz, durun sene. <laughs> Bekleyin, bekleyin. Maşallah yengemiz çok. Az gibiydi ya. Sayın mı? Bir, iki, üç.
Neyse bunlar gitse ben sana kovalayayım.
otuz kişiyik. Anapla. Ah. Ben video çekiyorum ya.
Araya girin ya, araya girin.
Gel gel gel.
Bayrağı sen de tamam mı?
Recep ses ol.
Anne ben kameramanın yanına gidiyorum.
Hadi git kameramanın yanına. Şu kaynat arkadaşlar öndeki. İmdat abimiz, yanındaki oğlu. Damadımız da yer gelin almaya gitti. Şu şekilde şöyle sizlere çekeyim. Şu başımız.
Hülya'nın sesine abone olmayı unutmayın.
Şunlar da bizim kızlar. Annem. Hadi git hadi. Şu kırmızılı da kaynanamız. Kaç da yenge mi? Var.
Anne ben anne ben de gidiyorum kuzenime.
Ha? Çekiyorum çekiyorum. Hadi git. Siz çekin. Kız evi de şurası arkadaşlar. Geldik de müzik olmasaydı. Abi. Al.
Tamam ayarlar.
Hayırlı. Sen ne arıyorsun ya kız tarafı?
Ben de işim var.
<laughs>
Tükenen bir sevginin ardına bakma. Ne kadar zor imiş torbalar gözüm. Tükenen bir sevginin ardına bakma. Ne kadar zor imiş.
Bu bilmez ki. Bilir mi? Geldikten sonra yemek servisimizi yaparlar. Yemeğimizi yerik. Orada olsaydı çekerdim ilk ortamı. Takımda çekim gelin mi? Tamam hadi. Ekmek geldiğine göre.
Ali Ali derim. Ali derim diyor. Ali orada delirdi şimdi biraz fırlattı. Anne.
Annem.
Bak senin arkadaşının kızı var ya, benim arkadaşım gördün mü?
Evet gördüm.
Da öyle.
Dur kız.
Anne.
Çorbalarımız dağılıyor arkadaşlar. Düğün çorbalarımız. İlk olaraktan. Aman Gülizar sen pek yakın göründün. Şöyle uzak. <laughs> Önce erkeklere servis edildi. Erkekler yiyor. Sonra biz.
Anne. Anne. Anne sıcak değil de soba gibi.
Önce şurayı bir.
Buyur abla.
Bir daha ver ablam. Tamam, tamam.
Lazım olursa sana yaptır yani.
Şu şekilde arkadaşlar. Düğün çorbamız bu şekilde. Birazdan da yemeğimiz gelecek. Gayet güzel. Çorbalarımızı içtik arkadaşlar. Şu şekilde yemeklerimiz geldi. Yemeklerimizi yiyecek. Şöyle çorbalarımızı içtik. Var ya nasıl sıcak, nasıl sıcak. Koy da bakayım.
Bacım yemek.
Bir onu da yık ayrın.
Abla buyurun, afiyet olsun. Başka var mı? Ver oğlum. Yemek şu yemeği alın gelin. Bunu da al abi. Beni çekme, yetmiş milyona rezil olur burada.
Gel la, niye çekmeyeyim, gel la.
Kepaze etmiyorum beni.
Ben olsam çorbayı da bırak.
yetmiş milyona rezil bizi buralarda.
Anne başka var mı?
Nasıl servis yapıyorsun?
Yengecim şöyle buyurun, afiyet bal şeker olsun.
Teşekkürler.
Düğünümüze tekrar beklerim. Vallahi var ya.
Buraya nasıl sıcak Recep.
Kardeşim benim al.
Kaynana nerede kaynana? Kaynana nerede? Gelin elini açmıyor.
Daha dur bakalım, koymadın.
Daha koymadın ki sen.
Gültenge o yanına geç. Şu yanına geç.
Para yok mu?
Kapat kapat. Açın şimdi elini. Açmaya çalış. Ha, açma. Nasıl diyorum? Hem erkek tarafıyım hem kız tarafıyım. <laughs> Açma elini, açma.
Aç gelin aç.
Açma açma. Dur dur, olmaz.
Açma kız.
Hümeyra çeyrek gelene de açma kızım.
Sen de dost musun düşman mısın?
Karışık karışık. İki taraflıyım ben, hadi.
Bize gelindik biz.
He, değil mi?
Yine koymuyorlar yani indirsin şöyle ha. Eldiven Gülçen gibi. Hepsi onda dur bak. Poşeti bana ver. Sen alsaydın elini. İstemiyor ya. Eldivenlerini. Poşeti gene ver. Tamam. Selpak yok mu? Al al al.
Hı, kızın döşüne takarsınız. Yenge, o kurdeleyi de bir de taksınlar burasını.
Çok peçeten de verin ne bu?
Yok yok. İçeriye çıkardığın şey var ya kurdele.
Çatalı eline tak. Zeynep abla. Eline girer miyiz? Benim kız. Ha ne mi? Daha bozuk para da olurdu da. Ben saklarım onu.
Kapat şu ayıp. Ha, sen de açma ablam.
Sen de açma o zaman. Ona da söyle sen de açma.
Açma diyorum ya.
Açma elini açmıyor. Ayşe Nerede? Ayşe Hanım.
Ayşen açtaymış işte. İşte kız işte. <laughs>
Tam onun da şurasına da. Adet yapılacak. Adet yapılacak.
Yenge, şehri al ondan. Ha? Tamam.
Anne. Kınayı ben kendime yapabilirim.
Ha? Tak tak.
Kınayı. Tamam ben. Anne ben istiyorum. Anne.
Azıcık da öyle gelinin boynuna değdirseydi.
Ben onu diyordum da bazıları istemiyor.
Azıcık değdir sen yine de. E, değdir abla değdir. O adet ya.
Adet de bazı.
He, az değdir.
Yo yo yakın he.
He. Tamam.
Tamam. Tam bunu geri bir akşam da yakacak mı?
<laughs>
Sen onu. Alın yastığı.
Allah'ım geçim düzen versin inşallah. He.
Ana. Ayşe. Ayşe.
Evet arkadaşlar, kınamızı da yaktık. Şimdi gelinimizin damadımızı oynatacak inşallah.
Neriman. Orada peçete var.
Kessinler gayrı, kessinler. Kim diyecek ona? Yavaş. Hı.
He akşama lazım.
Hadi oyun havası çalacak, oynayın bir.
Bence de.
Ağladınız yeter gayrı. Yo oynayın da öyle. Acı kız tarafı ağladı. Yeter ağlamayın yeter. Hadi.
Hadi.
Şunu alın. Burada bir oynasınlar tek bir, pek sıcak orası.
Oo, hoppa.
Çekin bana.
Anne sen ağlar mısın?
Ee, o iş öyle.
O şöyle.
Hem ağlarım hem giderim olur kız tarafı.
Ben daha yeni kız gelirim.
Recep bu yana gel anne. Recep çekil oğlum. Kenara çekil anneciğim.